Yaklaşık bir yıl önce güncelleneceği duyurulan Poppy nihayet yeni yüzüyle adalet meydanlarına geliyor. Bu videoda Poppy'nin yeteneklerine ve görsellerine bakacağız. Poppy birkaç saniye içerisinde bir normal saldırı olarak kalkanını fırlatıp menzil ve ilave büyü hasarı kazanır. Düştüğü yerden geri alındığında kalkan Poppy'yi korur ancak rakipleri üstünden geçerek kalkanı geçici bir süreliğine yok edebilir. Demir Elçi hedefini katlederse kalkan yere düşmek yerine Poppy'ye geri döner. Poppy yere vurarak hasar verir ve küçük bir alan içindeki rakiplerini yavaşlatır. Kısa bir süre sonra sarsılan zemin aynı miktarda hasarı yeniden vererek infilak eder. Pasif. Poppy ilave zırh ve büyü direnci kazanır. Poppy'nin can miktarı yüzde kırkın altındaysa bu ilave ikiye katlanır. Aktif. Poppy hareket hızı kazanır. Sağlam duruş aktif durumdayken Poppy kendi etrafında bir büyü barikatı oluşturur ve barikat üzerine atılan rakipleri engelleyerek rakiplere büyü hasarı verir. Poppy bir rakibin üstüne atılıp fiziksel hasar verir ve hedefini ileri sürükler. Yüzey şekillerine çarpmaları halinde Poppy fazladan fiziksel hasar verdiği gibi rakibini sersemletir. Poppy güçlü bir vuruş yapmak için çekicinin gücünü toplamaya başlar ve güç topladığı süre boyunca yavaşlar. Yeteneğini ikinci defa kullandığında Poppy'nin indirdiği devasa çekiç darbesiyle yer yarılır, yarık küçük bir alandaki rakip şampiyonlara hasar verir ve onları kendi üslerine doğru olağanüstü bir mesafeyle savurur. Yarığın uzunluğu ve savurma mesafesi güç toplama süresine bağlı olarak artar. Şimdi Poppy'nin güncellenen sanat görsellerinin H D versiyonlarına geçelim. Yeni Poppy'yi nasıl buldunuz? Sizce üst koridorda mı yoksa ormanda mı daha etkili olacak? Yan haritaya adam fırlatan ultisiyle adalet meydanlarında Poppy yer bulacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.